Vajinal duş korunma yöntemi midir diye sormuşsunuz. Yani vajinal duş hamile kalmayı engeller mi? Şimdi korunma yöntemleri ikiye ayrılır. Bir geleneksel, iki modern yöntemler diye. Geleneksel yöntemler nedir? Türkiye'nin en sık geleneksel yöntemi ne? Geri çekilme. Geleneksel yöntemler geri çekilme, takvim, vajinal duş, bir de böyle arada bir emzirme girer çıkar geleneksel emzirme, çünkü bir korunma yöntemi değildir aslında. Modern yöntemler nedir? Kondom, spiral, teknolojinin getirdiği cilt altı implantlar, e, hormonlu spiraller, pek çok sanayiyle e, oluşmuş ki bin dokuz yüz altmışlardır doğum kontrol haplarının yapımı. Peki prezervatifler ne zaman yapılmıştır diye bana sorarsanız, milattan önce üç bininci yıllara ait Mısır'da yapılmış prezervatifler var. Yani prezervatifler hepimizin bildiğinden çok daha eski ve kadınların korunması amacıyla kullanılmış. Prezervatif cinsel yolla bulaşan hastalıklardan koruyan bariyer yöntemleri içinde şu anda Türkiye'de olan tek bariyer yöntemidir. Gelin geleneksel yöntemlerden daha modern yöntemlere geçelim. Türkiye bunu hak ediyor.